Selam millet, kasino severler. Güvenilir bahis rehberine tekrar hoş geldiniz. Bahisle ilgili her şeyi bulabileceğiniz kanalınız. Bugün çok merak edilen bir soruyu inceliyorum. Canlı casino siteleri güvenilir mi? İlk olarak lisanslardan bahsedelim. Sitenin İngiltere Kumar Komisyonu veya Malta Oyun Otoritesi gibi saygın bir kurumdan lisansı var mı? Hep kontrol edin. Eğer bunlara sahiplerse, bu kurallara göre oynadıklarının iyi bir işaretidir. Sırada güvenlik var. Sitelerinde S S L şifrelemesi olup olmadığına bakın. Bu, kişisel ve parasal bilgilerinizin güvende kalmasını sağlar. Ama hepsi bu kadar değil. Adil oyun şart. Güvenilir canlı casino siteleri, oyunların tamamen şansa bağlı olmasını sağlayan özel sistemler kullanır ve bunlar düzenli olarak bağımsız şirketler tarafından denetlenir. Bu, oyunların adil ve hilesiz olmasını sağlar. Müşteri desteği de çok önemli bir konu. Güvenilir siteler canlı sohbet, e-posta veya telefonla yedi yirmi dört destek sunar. Eğer onlara ulaşmak zorsa, bu bir tehlike işaretidir. Son olarak, kullanıcı yorumlarına ve puanlamalarına bakın. Topluluğun geri bildirimleri, sitenin itibarı hakkında size gerçek bir fikir verebilir. Sorularınız var mı veya deneyimlerinizi paylaşmak ister misiniz? Aşağıya yorum bırakın ve sohbeti başlatalım. Beğenmeyi, abone olmayı ve daha fazla güvenilir bahis rehberi tüyosu için o bildirim zilini çalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.